Tıbbi bitkilerin bugünkü modern incelemeler ortaya koymuştur ki bu kanser kök hücrelerine karşı da onları engelleme noktasında, öldürme noktasında olumlu etkileri var. Bakın Fransa'da yapılan bir araştırmanın başlığı ne biliyor musunuz? Kanser tedavisinde yeni stratejiye doğru. Bitkisel kürlarla, yani bitkilerin etken maddeleri ile kanser kök hücresine karşı. Yani kanser kök hücresine karşı tıbbi bitkilerin özel etkilerini kullanarak kanser kök hücresine dur demekten bahsediyor. Yeni stratejiden bahsediyor. Ha biz bunu yeni gördük. Bilimsel anlamda yeni gördük. Ama etkilerini yeni görmedik. Biz tıbbi bitkilerin kanser hastalığının oluşumunu engellemede, yayılmasını engellemede, kanser kök hücresinin durdurulmasını sağlamada fitoterapiyi, tıbbi bitkileri etkin kullanıyoruz.